Bugün zaten küçük çocuklarıma, yani büyük kızlarımla beraber alışverişe gideceğiz. Bir de küçük çocuklarıma dadı gelecek. Onlarla ilgilenecek. Hadi hayatımı yapmayalım. Hızlıca giyinelim ya bence. Bence de. Üf, kıyafetim nerede ya? Neyse tamam, buldum. Bugün hava soğuk gibi, evet. Kızcağız hadi uyanın. Günaydın günaydın. Hani ben en kalın olarak şunu giyeceğim. Tamam kızım. Anne zaten en kalın da bana bu kaldı ya. Neyse hadi gidelim. Tamam, çocuklar ağlamaz umarım. Yok anne ya, ağlamazlar. Zaten. Hadi biz gidelim. Kızım ya hadi gidelim. İlk biz bir çıkalım. Tamam anne. Hadi çıkalım. <clears throat> Tamam. Çıkalım. Çocuklar da kendisi bilir artık. Gidelim. Ha? Neden burada hiç kimse yok? Ne oldu kardeşim? Burada hiçbir şey yok. Galiba salondalar. Neyse. Burada da yoklar. Galiba bir yere gitmişler. Kesin biri bir dadı bakacak. Bu gelir. Çocuklar burada mı acaba? Merhaba çocuklar. Merhaba. Ben sizin dadınızım. Gelin bakalım buraya. Sizin için ne yaparsam onu dileyin bana. Gerçekten en en güzellerini yaparım ben. Ben bir tane sandviç. Sen ne istiyorsun bakalım? Ben de sandviç. Tamam canım, hemen yapıyorum. Alın, yaptım. Teşekkürler dadı. Teşekkürler. Şöyle ben yiyeyim şunu.
Çok lezzetli ya. Nasıl yani? Çok lezzetli. Evet. Çocuklar ne isterseniz bakalım şimdi. Ne isterseniz onu yaparım ben sizin için. Gelin bir film izleyelim. Evet. Çok iyi olur. Dedi. Ortaya gelmek isteyen ben de gideyim. Tamam. Siz çok komşu açmayacağım. Şöyle bakalım. Dur. Dur ben size şimdi bir tane bilet getireceğim. Şöyle. Bundan 20 tane sayın, tamam mı? Bunları toplayın bakalım. Bu oyunları toplayacaksınız. Ben de sizin şunlar kalmış. Alın bakalım. Yiyebilirsiniz bunlardan. Teşekkürler, teşekkürler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. <laughs> Çok komik ya. Çok komikler ya. Nasıl yani? O kadar da mı komik? <laughs> Evet, bence de çok komik. Uf, ne yapsam başka ya? Çocuklar dondurma ister misiniz? Evet. Ama bu farklısı. Alın bakalım. No. No. Hadi gidin oynayın bakalım odanızda. Tamam. Bir tane koltuk gelsin. Şöyle gelsin. Mert. Mert bak beni korkutma. Mert. Mert. Buradayım. Öf beni korkuttun. Hadi gel. Ben üstümü değiştireceğim. Değiştireceğim mi? Ben de değiştireceğim. Ben tabletimi aldım. Bu senin tabletindi. He, tamam.
Ben buraya kahvene gideyim. Tamam, ben de geliyorum. Tamam. Ay çocuklar da ne tatlı ya. Çok güzeller. Neyse ben de onlara. Ben kendime kahve koyayım. Şöyle. <laughs> Artık kanalı değiştirsem ya. Tamam değiştireceğim. Ben neyim filmi? Özel bir film galiba. Ben geçeceğim şimdi. Hayır ben geçeceğim ben. Ben de bir üstümü değiştireceğim ya. Bakayım şunların kıyafetine. Bakayım şu pijama nasıl. Güzel ama yine de başkalarının kıyafetini giymek yanlış bir şey. Ben geçiyorum. Ben de geçeceğim. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Karşıyım, telefon çalıyor. Evet koşar. Tamam ben bakayım. Şöyle bakalım. Kızım ne yapıyorsun? İyiyim anne. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim kızım. Çok güzel sana alışveriş şeyleri aldık. Ama sana sonra gösteririz. Tamam anne. Seni öpüyorum çok. Ben de öpüyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Annem aradı. Tamam. Hadi gel devam oyuna. Sen bitirdin mi parkuru? Evet ben bitirdim. Şuraya gideyim. Ben sütümü içeceğim. Ben de iç. Tamam ben de içeceğim. Bu çok korkunç bir film olduğuna göre o kadar da önemli herhalde. Neyse. Ben de bu çiçeği kime almış? Galiba annesine almış. Başka eşyalar karıştırmak çok yanlış bir şey. Ben sütümü koyacağım. Galiba annemler geldi. Ding dong. Ding dong. Hadi kapat. Kapat. Tamam geldim. Hadi sen git. Tamam gidiyorum. Öf gelmemişler mi ya? Bakın. Size sürpriz yaptık. Şimdi bakalım. Canım üstümüzü bir değiştirelim. <laughs> Tamam değiştireyim.
Dur bir canım, oturalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda gerçekten çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, çok çok seviyoruz. Hoşçakalın. Öpüyoruz sizi.